Proje ödevi verdiler. Hani sınavlara da gireceğiz ama biz bir projede yaparsanız sınıf atlamanız daha kolay olur diye. Biz burada yaşam koçluğu N L P on dört dalda bir sürü eğitim alıyoruz. Psikoloji eğitimi de alıyoruz. O gün bütün çektiğim kayıtları ben kayıt altına aldım. Proje olarak onlara gönderdim o gün yaptıklarımı. O gün yaptıklarımın hepsi ücretsizdi.
Hı hı.
Tamam mı hayatım? Ama ben sana şimdi şöyle söyleyeyim. Kalemim çalışırsa sana hediye mahiyetinde yapacağım. Çünkü o gün çok talep gördü. Z F C tekniğiyle yıldızname diyerekten ama bundan sonra talep olursa iki yüz jeton.
Tamamdır. Şöyle bir şey var. Ee, şimdi ben hani yirmi üç yaşındayım ve hani öğrenci olduğum için hani hayatımı biraz yönlendirmek için böyle bir e, ağırlık falan olduğunu düşünüyorum. Annem de şey daha öncesinde bir yıldızname baktırmıştı. Yıldıznamede biraz hani yıldızımın düşük olduğunu söylediler.
Hı hı. Şimdi orada ne var biliyor musun Aylin?
Ee,
Şimdi orada senin anne